Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem test hem de klasik sorulardan oluşan 8. sınıf 1. dönem 2. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'ndan sonra ateşkese razı olmasında Wilson ilkelerindeki bazı maddeler etkili olmuştur deniliyor. Evet, bu ifademiz doğru bir ifade olacaktır. Etkili olduğunu söyleyebiliriz. TBMM'ye karşı çıkan isyanları önlemek amacı ile İstiklal Mahkemeleri kuruldu deniliyor. Evet, doğrudur arkadaşlar. O zaman da İstiklal Mahkemelerinin TBMM'ye karşı çıkan isyanları önleyebilmek ve o isyanları yapanların yargılanmasını sağlayabilmekten dolayı İstiklal Mahkemeleri kurulduğunu söyleyebiliriz. Doğu Anadolu ve Çukurova yöresinde İtilaf Devletleri'nin desteğiyle devlet kurmaya çalışan cemiyet Mavri Mira Cemiyeti de denilmiş, yanlıştır. Mavri Mira Cemiyeti arkadaşlar Trakya ve İstanbul etrafında kurulmuştur diyebiliriz. Yani o bölgelerde yoğundur. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Doğu Anadolu ve Çukurova yöresi denildiğinden dolayı ifademiz yanlış. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'nın yönetimini üstlendiği için aynı zamanda Savaş Meclisi adını almıştır deniliyor. Evet, bu ifademiz de gene doğru bir ifade olacaktır. Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımı çok uluslu devletleri olumsuz yönde etkilemiştir. Evet, bu da çok doğrudur arkadaşlar. Çok uluslu devlet yerine imparatorluk da denilebilir. İmparatorluk da aynı şekilde çok uluslu devletlerden oluşmuş bir devlettir diyebiliriz. Ayrıyeten bunun nasıl olduğunu da söyleyecek olursak, açıklayacak olursak, milliyetçilik akımıyla beraber azınlıklar kendi devletlerini kurmak istediler arkadaşlar. Kendi bağımsızlıklarını sağlamak istediler. Haliyle çok uluslu devletlerdeki azınlıklar da isyan ederek o devlete ne yapmıştır? Olumsuz bir fayda sağlamıştır diyebiliriz. O yüzden bu ifademiz de doğru olacaktır diyebiliyoruz. Devam edelim. Sevr Antlaşması ile zengin petrol yataklarına sahip olan Arabistan ve Irak toprakları Fransa'nın denetimine bırakılmıştır. Yanlış bir bilgi değil ama eksik arkadaşlar. Fransa ve İngiltere denilmesi gerekiyordu. Eksik olduğundan dolayı da bu ifademiz de yanlış olacaktır. Mustafa Kemal yalnızca yerli fikir adamlarının kitaplarını okumuştur deniliyor. Yanlıştır. Hem yerli hem de yabancı fikir adamlarının kitaplarını okuduğunu söyleyebiliriz. Jean-Jacques Rousseau'yu buraya da örnek verebiliriz arkadaşlar. Sadece yerli fikir adamları diye bir şey söz konusu değil. Çanakkale Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'ndaki taarruz cephelerindendir. Yanlıştır. Çanakkale savunmadır. Taarruz cephelerimiz ise Kanal Cephesi ve Kafkas Cephesi'dir. Bunu KK şeklinde aklınıza kodlayabilirsiniz. Kafkas ve Kanal Cephesi olmak üzere. Bunlar taarruz cephesi iken diğerleri yardım ve Savunma cephesi olacaktır. O yüzden bu ifademiz de yanlıştır arkadaşlar. Taarruz nedir? Saldırı cephesi demektir ama Çanakkale savunma cephesi olduğundan dolayı cevabımız yanlış olacaktır. Devam edelim. Maraş, Urfa ve Antep'te Fransızların Ermenilerle birlikte Türk milletine karşı zulme başlamaları üzerine açılan cephedir deniliyor. Evet, bu ifademiz de doğru bir ifade olacaktır. Maraş cephesinin açılma sebebi söylenilmiş, doğrudur. O yüzden D'yi işaretleyelim. Kuvayi Milliye işgallere karşı halkın gönüllü olarak oluşturduğu silahlı birliklerde deniliyor. Evet, bu ifademiz de gene doğrudur. Kuvayi Milliye gönüllü olarak halkın içinden oluşmuş birliklerdir arkadaşlar. Cevabımız doğru olacaktır. Ve sıra geldi test sorularımıza. İlk test sorumuz, TBMM açılıncaya kadar Anadolu'daki milli mücadelenin yürütme gücünü aşağıdakilerden hangisi kullanmıştır deniliyor. A şıkkı Osmanlı hükümeti. Osmanlı hükümeti zaten milli mücadeleye karşıydı, itilaf yanlısıydı. A'yı eledik. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. O daha sonradan kurulacak, daha kurulmamıştır. O yüzden B'yi de eledik. C'de Mebusan Meclisi de değildir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı temsil heyeti olacaktır. Temsil heyeti TBMM açılıncaya kadar milli mücadeleyi yürütme gücünü sağlayan kurumumuzdur diyebiliriz. Temsil heyeti. Cevabımız Denizli böylelikle. İkinci sorumuz, Amasya görüşmelerinden sonra Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanması kararının alınması üzerine gelişmeleri daha yakından takip etmek amacıyla Mustafa Kemal ve temsil heyeti Ankara'yı merkez seçmişlerdir. Temsil heyetinin Ankara'yı merkez seçmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez deniliyor. Soru köküne dikkat ediyoruz. Olumsuz sorulmuş. A şıkkından başlayalım. İstanbul'daki gelişmelerin yakından takip edilmek istenilmesi. Evet, Ankara'dan bu yapılabilir arkadaşlar. O yüzden A şıkkı söylenebilir ve biz yanlış aradığımız için A şıkkını eleyebiliriz. Ankara'nın batı cephesine yakın olması. Evet, Ankara batı cephesine de yakındır arkadaşlar. O yüzden bu ifademize söylenebilir. Doğru olduğundan dolayı eledik. Ankara'nın güvenli bir konumda olması. Evet, bu da doğrudur. Ankara bildiğiniz üzere arkadaşlar denize kıyısı yoktur. Türkiye'nin tam ortalarında olduğunu söyleyebiliriz ve bu sayede de düşmanlardan uzaktır. Aynı zamanda güvenli bir konuma sahiptir. Bu da söylenebilir. Eliyoruz. Türk halkının Ankara'yı başkent olarak seçmesi, böyle bir şey bu ifademiz için asla söylenemez. Böyle bir şey zaten o anda düşünülmüş müdür halk tarafından, ondan da emin değiliz. O yüzden böyle bir şey söylenemez. Cevabımız Denizli. Üçüncü test sorumuz, İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir durum ortaya çıkarsa istedikleri stratejik bir noktayı işgal edebileceklerdir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bu maddesine göre İtilaf devletleri aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır deniliyor. A şıkkı Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmayı, bunu tam olarak buraya bakarak çıkaramayız arkadaşlar. Tam istenilen cevabımız bu değildir. A'yı eledik o yüzden.
B. Anadolu'nun işgaline ortam hazırlamayı. Evet, tam aradığımız cevap bu olacaktır diyebilmekteyiz. Çünkü bakın ne denilmekte? İstedikleri stratejik bir noktayı işgal edebilecekler. Ne zaman? Tehdit eden bir durum altında olduğunda. Yani adamlar direkt istediği gibi bizim ülkemizi işgal edebilecekler ve buna da gerekçe sunarak kendilerini haklı çıkarabilecekler. Bu da ne anlama gelmektedir? Anadolu işgaline ortam hazırlamayı gerektirmektedir, amaçlamaktadır diyebiliriz. Osmanlı Devleti'nin iç güvenliğini sağlamayı, böyle bir şey zaten amaçlamaz, amaçlanamaz, eledik. D'ye bakalım. Ülke içerisindeki haksızlıkları ortadan kaldırmayı, zaten böyle bir şeyi itilaf devletleri de istemez, düşmanımız olduğundan dolayı. Bu ifademizi de eliyoruz ve cevabımızı B şıkkı olarak söyleyebiliriz. Dördüncü test sorumuz. Birinci Dünya Savaşı devam ettiği yıllarda Osmanlı topraklarında yaşayan Ermeniler isyan ederek bağımsız bir devlet kurmak istediler. Osmanlı Devleti Ermenilerin uyarıları dinlememesi üzerine nasıl bir çözüm yoluna gitmiştir denilmekte. Bakalım, Ermenilerin isteklerine olumlu cevap verdi. Hayır, olumlu cevap vermedi. Eledik A şıkkımızı. B'de sevk ve iskan kanunu ile zorunlu göç uyguladılar. Evet, bu ifademiz doğru olacaktır. Ermeniler bize doğuda zorluk çıkardı arkadaşlar. Bizim düşmanımızla birlikte bize saldırmaya başladılar ve böylelikle de biz ne yaptık onları? Oradan alıp, doğudan alıp güneye doğru zorunlu göç olarak göç ettirmeye çalıştık. Böylelikle de Ermeni problemini çözmüş olduk diyebiliriz. Günümüzde de Ermeniler bu ifade için bizim soykırım yaptığımızı iddia etmekte. Bu şekilde de gündeme geldiğini söyleyebiliriz. C'ye bakalım. Ticari imkanlar verildi, verilmedi, eledik. Ermenilerle anlaşma yoluna gitti, gidilmedi, eledik. Zorunlu göç yapılmıştır. Cevabımız Bursa böylelikle. Beşinci sorumuz, Irak cephesinde bölgesel başarımız olan ve Halil Paşa tarafından 13.000 İngiliz'in esir edildiği yer aşağıdakilerden hangisidir? Kutül Amare, Sarıkamış, Çanakkale, Galiçya. Cevabımız A şıkkı Kutül Amare olacaktır arkadaşlar. 13.000 İngiliz burada kim tarafından esir edilmiştir? Halil Paşa tarafından esir edilmiştir. Cevabımız Adana. Altıncı sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri arasında yer almaz? Soru köküne dikkat. A şıkkı Avrupalı devletlerin ham madde ve pazar arayışı kesinlikle zaten en büyük sebeplerinden, amaçlarından birisiydi. A şıkkını eledik o yüzden. Avusturya Macaristan ile Rusya'nın Balkanlar üzerindeki rekabetini de örnek olarak söyleyebiliriz savaşın bir sebebi olarak. B şıkkını da o yüzden elemiş olduk. C'ye bakalım. Almanya ve Fransa'nın sınır bölgesindeki topraklar için çatışması Alsas-Lorraine olarak da bu ifadeyi söyleyebiliriz. Bu da yer almaktadır. Ama D şıkkındaki Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da etkin bir güç olmak istemesi bu savaşın, Birinci Dünya Savaşı'nın sebebi değildir. Bir sebebi olmayacaktır. Çünkü Osmanlı Devleti Avrupa'da toprak edinmek yerine eski kaybetmiş olduğu toprakları almak istemekteydi. Eski gücüne ulaşmak istemekteydi. Bunu bir sebep olarak söyleyebiliriz. Böylelikle de cevabımızın D şıkkı olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz.
Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra 7. test sorumuza devam edebiliriz. Bu kararın alınmasındaki amaç aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmakta. Okuyalım kararımızı. Sivas Kongresi'nde alınan bir kararla tüm cemiyetler bir çatı altına toplanmış, adı da Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti olmuştur deniliyor. Bu kararın alınmasındaki amaç nedir? A şıkkı Güçler Birliği sistemine geçmek, düzenli ordu kurmak, TBMM'yi açmak, D şıkkı milli mücadeleyi tek elden yönetmek. Cevabımız tabii ki de D şıkkı milli mücadeleyi tek elden yönetmek olacaktır. Çünkü yararlı cemiyetler, milli cemiyetler arkadaşlar bizim işimize yaramaktaydı. Ama bir süreden sonra bölgesel olduklarından dolayı hepsi kendi başına hareket etmeye vesaireye kalkıştı ve böyle de olunca bir kargaşa ortaya çıkmaya başladı ve bunun çözümünü de Sivas Kongresi'nde alınan kararla Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında tek bir çatı halinde yönetilmek üzere birleştirilmişlerdir. Bunun tek sebebi milli mücadeleyi kargaşa çıkmadan tek bir elden yönetmek olacaktır otorite sağlanması açısından. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olmaktadır. 8. sorumuza geçiyoruz. TBMM'nin yaptığı bu çalışmaların ortak sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hıyaneti Vataniye Kanunun çıkarılması, İstiklal Mahkemelerinin kurulması neydi? Bunlar TBMM'ye çıkan isyanları bastırmak için yapılmış olan hareketler, çalışmalardı. Bunun ortak sonucu nedir bu ikisinin? A şıkkı TBMM yargı yetkisini kullanmıştır. B şıkkı düzenli bir ordu kurma süreci hızlanmıştır. C şıkkı TBMM'nin otoritesi artmıştır. D şıkkı yargı bağımsızlığı sağlanmıştır. Buradaki cevabımız C şıkkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesinin artması olacaktır. Çünkü ikisi sonucunda da otoritemizin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesinin arttığını söyleyebiliriz. Çünkü isyan edenleri ne yapıyoruz? Bastırmaya çalışıyoruz ve böylece de otoritemizin arttığını ne yapabiliriz? Savunabiliriz. Cevabımız Ceyhan böylelikle. 9. sorumuz, Amasya görüşmelerine kapatılmış olan Meclis-i Mebusan'ın yeniden açılması kararlaştırılmış ve bu amaçla ülke çapında seçimler yapılmıştır. Buna göre Amasya görüşmelerinde aşağıdakilerden hangisine önem verildiği söylenebilir deniliyor. Milli ekonomiye, milli egemenliğe, kültür ve eğitime, manda ve yönetime. Cevabımız B şıkkı milli egemenliğe olacaktır. Çünkü Mebusan Meclisi ne demektir? Meclis adı üstünde ne demektir? Bir ülkenin yönetim yeridir ve bir ülkenin yönetim yerini de arkadaşlar biz milli egemenliğe ne yapabiliriz? Aktarabiliriz. Milli egemenlik zaten yönetimle alakalıdır. Bu yüzden de cevabımızın B şıkkı milli egemenliği olduğunu söyleyebiliriz.
10. sorumuz, sömürge arayışı içindeki İtalya'nın Trablusgarp'a saldırması üzerine Mustafa Kemal bir grup Osmanlı subayı ile birlikte Trablusgarp'a gitti. Orada yerli halkı İtalyanlara karşı teşkilatlandırıp direnişe geçirerek Derne ve Tobruk'ta önemli başarılar kazandı. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İleri görüşlüdür. Evet doğru, Mustafa Kemal ileri görüşlü ama sadece buradaki metne bakarak bunu çıkaramayız. Vatanseverdir. Evet, buradaki metne bakarak vatansever olduğunu anlayabiliriz. Çağdaştır, gene çağdaştır ama bu metne göre bunu söyleyemeyiz. Teslimiyetçi olduğunu asla söyleyemeyiz zaten. Cevabımız B şıkkı vatanseverdir. Çünkü arkadaşlar ne yapıyor? Kendi isteğiyle, kendi arzusuyla, vatan aşkından dolayı Trablusgarp'ı oradaki halkı teşkilatlandırmak için bir grup subayla birlikte yola çıkmakta, gizli olarak yola çıkmaktadır. Bu da onun vatansever bir kişilik olduğunu gösterdiğinden dolayı cevabımızın B şıkkı vatanseverdir olduğunu söyleyebiliriz. 11. sorumuz, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun birçok bölgesinde farklı amaçlara hizmet eden cemiyetler kurulmuştur. Yararlı ve zararlı cemiyetler olmak üzere olduğunu da söyleyebiliriz. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi kuruluş amacı bakımından diğerlerinden farklıdır deniliyor. Wilson Prensipleri Cemiyeti'ne bakalım. Zararlı bir cemiyettir arkadaşlar. Milli mücadele karşıtıdır. Sulh ve Selamet Osmaniye Cemiyeti de aynı şekilde milli mücadele karşıtı ve zararlı bir cemiyettir. C'deki İngiliz Mühipleri Cemiyeti de aynı şekilde zararlı bir cemiyettir bizim için. İngilizleri tutmaktadırlar. Bunu da anlayabiliriz zaten. İngiliz yanlılarıdırlar. Ama Kilikyalılar Cemiyeti yararlı, aynı zamanda milli bir cemiyettir arkadaşlar. Milli mücadeleye de katkılarının olduğunu söyleyebiliriz. Kilikyalılar da Adana ve çevresinde kurulmuşlardır diyebiliriz. Cevabımız Denizli. 12. sorumuz, bu durum aşağıdakilerden hangisinin savunulduğunu gösterir deniliyor. Durumumuzu okuyalım. Erzurum Kongresi'nde gündemi meşgul eden konulardan birisi de manda sorunu olmuştur. Manda fikri bu kongrede ilk kez reddedilmiştir. Buna göre hangisi savunulmuştur? A şıkkı, Cumhuriyet yönetiminin manda ile Cumhuriyet yönetimi arasında bir şey söz konusu değildir. O yüzden A'yı eledik. Kapitülasyonlarla da alakalı değildir. Milli egemenlikle de alakalı değildir. Cevabımız C şıkkı milli bağımsızlığın olacaktır. Çünkü manda ve himaye kavramı ne demektir açıklayacak olursak şu demektir. Benim ülkem yetersiz. Hani bu ülkeyi arkadaşlar İngiltere'nin yönettiğini düşün. Hem sömürgecilik değil de adının değiştirilmiş olarak manda ve himaye olarak gösterilmesi demektir. Yani bir bakıma aynı şekilde sömürgeciliğin devam etmesi anlamına gelmektedir ve Eğer sömürgecilik de burada reddediliyorsa biz hangisini savunmuş oluyoruz? Tabii ki de milli bağımsızlığımızı savunmuş oluyoruz diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. 13. İtilaf devletlerinin 16 Mart 1920'de İstanbul'u resmen işgal ederek Mebusan Meclisi'ni basıp milletvekilleri ve aydınları tutuklamaları aşağıdakilerden hangisine karşı olduklarını gösterir? Sömürgecilik, manda ve himaye, kapitülasyonlar, milli egemenlik. Burada bir meclisin basılmasından, milletvekilinin dağıtılmasından, aydınların dağıtılıp tutuklanmasından bahsediyorsak burada arkadaşlar milli egemenliğe bir darbe yapıldığını söyleyebiliriz. O yüzden de cevabımız D şıkkı milli egemenlik olacaktır. Çünkü bakın Mebusan Meclisi verilmiş, gene bir meclis verilmiş. Meclis nedir? Bir ülkenin yönetim merkezidir. Ve yönetimle de alakalı olan ifademizde milli egemenlik olduğundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır. 14. sorumuz. Verilen metin Kazım Karabekir Paşa'nın en çok hangi özelliğiyle ilgilidir deniliyor. Okuyalım. Kazım Karabekir Paşa, ana babaları Erzurum ve Erzincan bölgelerinde öldürülen 4000 kadar yetim Türk çocuğunu evlat edinmişti. Kazım Karabekir Paşa, çocuklarda çok acıklı günlerin anılarını silmek için ne gerekirse yapmaktaydı. Buna göre bu paşamızın en çok hangi özelliğiyle ilgilidir diyecek olursak askeri, siyasi, dini, insani verilmiş. Askeri değil, siyasi değil, dini değil. Cevabımız en çok insani yönüyle alakalı bir metindir, bir fikirdir diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bakın ne yapıyor burada? Türk çocuklarını, yetim Türk çocuklarını alıyor ve onların acıklı günlerini, anılarını silmek için elinden ne gerektiyse yapıyor. Yani onun insani yönünün burada ağır bastığını, ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. 15. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na çarpıştığı cephelerden hangisinin sonuçları ve etkileri açısından Kurtuluş Savaşı'na temel oluşturduğu söylenebilir denilmekte. Irak cephesi, Çanakkale cephesi, Kanal cephesi, Kafkas cephesi. Cevabımız tabii ki de Birinci Dünya Savaşı'na tek kazandığımız cephe olan Çanakkale cephesi olacaktır. Bu cephede arkadaşlar hem bu cephede kazandığımız tek cephe olmasıyla beraber aynı zamanda Mustafa Kemal de burada ün kazanmıştır, tanınmıştır diyebiliriz. Halk tarafından da tanındıktan sonra gene milli mücadelede bunun etkisi olduğunu, halkın Mustafa Kemal'e güveninin arttığını da ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı Çanakkale cephesi olacaktır. 16. sorumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği aşağıdaki kararlardan hangisi daha sonra saltanatın kaldırılmasına zemin hazırlamıştır? A. Hükümet kurmak zorunludur. Yanlış, alakası yok saltanatın kaldırılmasıyla. TBMM yasama ve yürütme yetkisini kendine toplar. Gene halifelikle, saltanatla alakalı bir şey söz konusu değil. C şıkkı, padişah ve halife baskıdan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasaya göre durumunu alır denilmekte. Gene saltanatın kaldırılmasıyla bir şey söz konusu değil. C'yi de eledik. D şıkkımıza bakalım.
Burada da geçici hükümet başkanı ya da padişah vekili atamak doğru değildir. Yani saltanatın kaldırılmasına yönelik bir zeminin oluşturulduğunu burada söyleyebiliriz. O yüzden de cevabımız D şıkkı gelecektir arkadaşlar. 17. Özellikleri verilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Doğu cephesindeki savaş sona erdi. Ermeni sorunu çözüme kavuşmuş oldu. Sevr Antlaşması, Mondros Antlaşması, Ankara ve Gümrü Antlaşması. Cevabımız D şıkkı Gümrü Antlaşması olacaktır. Gümrü Antlaşması sonucunda Doğu cephesindeki savaş sona ermiştir ve Ermeni sorunu çözüme kavuşmuştur diyebiliriz. 18. ve son sorumuza geldi sıra. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul hükümetinin İtilaf Devletleri'nin etkisi altına girmesi aşağıdakilerden hangisine yol açmamıştır deniliyor. Soru köküne dikkat edelim. A şıkkı yerel direnişlerin başlamasına yol açmıştır. A şıkkını eledik çünkü açmayanı arıyoruz. Kuvayi Milliye Birliği'nin oluşmasına da yol açmıştır. İtilaf, yani İstanbul hükümeti İtilaf devletlerini tutuyorsa, yani arkadaşlar manda ve himayeyi tutuyorsa, ülkenin sömürülmesini, işgal edilmesini tutuyorsa ne yapacaktır? Elbette halk bir ayaklanma çıkaracaktır. Kuvayi Milliye'yi kuracaktır. Yerel direnişlere geçecektir diyebiliriz. O yüzden bunlara yol açmışken C şıkkındaki Sivas Kongresi'nin toplanmasına da gene yol açtığını söyleyebiliriz. Gene bu İstanbul hükümetinin tutumu gene Sivas Kongresi toplatılmasına da neden olmuştur diyebilmekteyken D şıkkındaki İstanbul hükümetine duyulan güvenin artmasına yol açmamıştır. Aksine İstanbul hükümetine duyulan güven azalmıştır. İstanbul hükümeti artık göz ardı edilmiştir, dinlenilmemektedir arkadaşlar. Böylelikle de cevabımızın Denizli geldiğini söyleyebiliriz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videonu göz atabilirsiniz. Ve son olarak yazılı sitemiz olan yazılayım.net adresimizden bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Diğer derslerin yazılı sorularını da orada bulabilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılayım.net adresimizden ise yapamadığınız sorularınızı gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.